Mısır'da zor günler geçiren Hüsnü Mübarek rejimine bir uyarı da Avrupa Birliği'nden geldi. Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton sokağın sesine kulak verilmesini isterken Almanya Dışişleri Bakanı Guido Westerwelle ise bazı endişelerini dile getirmekle birlikte demokratik süreci desteklediklerini söyledi.
We believe they should be listened to carefully and their needs addressed through urgent and decisive measures.
Mısır halkının çağrısına dikkatle kulak verilmeli. Acil ve kesin önlemlerle ihtiyaçları yerine getirilmeli.
For us it's very important that we want to support a democratic process.
Demokratik süreci desteklemek bizim için çok önemli. Görmek istemediğimiz şey ise radikal güçlerin bu süreçten istifade etmesi.
What we do not want to see is that
O yüzden çok dikkatli olmalıyız.
radical forces benefit from this process. So we have to be very careful.
Brüksel'de toplanan Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları sabah yaptıkları açıklamada Mısır'da en kısa sürede adil seçim yapılması çağrısında bulunmuştu. Söz Euronews Brüksel muhabiri Sergio Cantone'de.
Mubarak se ne andrà o può restare? Gli egiziani a quanto pare una risposta chiara ce l'hanno.
Mübarek kalsın mı yoksa gitsin mi?
I dati invece dei ministri degli esteri dell'Unione Europea, che faticano a trovare una posizione comune.
Her ne kadar Mısır halkının bu soruya cevabı kesin olsa da AB Dışişleri Bakanlarınınki değil. Bu konuda ortak bir noktada buluştukları söylenemez.
Infatti alcuni pensano con cautela che debba restare almeno fino alle prossime elezioni libere, quando però non si sa, altri invece credono che debba cedere alla piazza e andarsene via subito.
Bazıları ihtiyatla Mübarek'in yapılacak ilk serbest seçimlere kadar kalmasını istiyor. Peki ne zaman? Kimse bilmiyor. Diğerleri ise bir an evvel sokağın sesine kulak vermesini ve en kısa zamanda bırakmasını istiyor.
Euronews, Bruxelles.